Şeklinde onlara yaptırıyoruz.
STK temsilcileri, Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi biraz soru cevap şeklinde düşündükleriniz, önerileriniz, duygularınız varsa bununla bizimle Sayın Bakanımızla paylaşabilirseniz memnuniyet duyarız.
Eğer 3,5-4 milyon insanın arasında sadece 111 kişi koruyucu aile olacağım diyorsa biz bizim çocuklarımızın bizim dışımızda herhangi bir mekanizmanın içerisine gireceğini peşinen kabul etmişiz demektir. Bir defa bu acı gerçeği bir kabul edelim yani. Demek ki bizim burada olabildiği kadar sivil toplum mekanizma Türkiye'den farklı, onu biliyorum. Vasilik kurumu, işte velayet, koruyucu ailelik vesaire. Her ne ise bizim hem sivil toplum kuruluşları olarak burada bu kadar derneğimiz, vakfımız var. Hem vatandaşlar olarak, imkanı olan vatandaşlar olarak bir defa en öncelikle en azından Türk kökenli çocukların vasisi veya velisi olma, koruyucu ailesi olma noktasında bir şey geliştirmemiz gerekiyor. Bunu olabildiği kadar duyurmak, yani biz de bundan sonra inşallah işte aile ateşeliklerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, efendim işte buradaki büyükelçiliğimiz, başkonsolosluklarımız, yereldeki diğer kurum ve kuruluşlarımızla her birimizin bu meseleyi ciddi bir dert haline getirmemiz lazım. Almanya'da yaklaşık 3,5 milyon, 3,600 veya 4 milyon diyelim neyse bir nüfusumuz var. Koruyucu aile sayımız bendeki en son veriler, yanlışsa lütfen düzeltin, belki sizde yeni güncel rakamlar vardır, 111. Yani 3,5-4 milyon insanın arasında 111 koruyucu aile olmuş şey çok az yani. Türkiye'de örnek olarak söylüyorum. Biz de mesela devlet koruması, işte ailenin ihmal ettiği, efendim işte bakıma muhtaç olan, devlet korumasına alınması gereken toplam sayı, Çocuk Hizmetleri Genel Müdürümüz de burada, toplam sayı 13 bin. Kurum bakımında kalan, tamam mı? 10 bin civarında da koruyucu aile yanında olan 23 bin. Şimdi Almanya'da bu rakam arkadaşlar, nüfus hemen hemen aynı, 200 bin. 200 bin devlet korumasında olan çocuk var. Bunun 100 bininin göçmen kökenli olduğu söyleniyor.
Bu şunu işaret ediyor bize. Almanya'da sistem bizde olduğundan veya dünyanın geri kalanında, yani biz de öyle çok şey davranmıyoruz, yani çok uzak davranmıyoruz. Gerektiğinde hemen gidip çocuğu alıp kurum bakımına alıyoruz. Almanya'da sistem bir şekilde çocukların devlet korumasına alınmasına çok açık. Çok çabuk müdahale ediyor. Demek ki bir defa bu realiteyi bir görmemiz lazım. Sistem sonuçta son derece hızlı ve gelip işte ailenin ortasından çocuğu alıp götürüyor. Bunun 100 bini çocuk, 100 bini göçmen kökenli ve göçmen kökenli çocukların da önemli bir kısmının kendisinin gidip gençlik dairelerine kendisini veya ailesini ihbar ettiğini bilgi notunda iletti arkadaşlar. Türk toplumunun yaşadığı her noktada biz bir aile ataşeliği açmak arzusundayız. Yoğun olarak vatandaşlarımızın yaşadığı her noktada, işte bugün Almanya daha çok yoğun olduğu için, ama burayı tamamladıktan sonra diyelim Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da nüfusumuzun olduğu her noktada aile ve gençlik çocuk ilişkileriyle alakalı bu deminden beri konuştuğumuz çerçevede hizmet üretecek ateşelikleri yaygınlaştırmak arzusundayız. Yani 2022'nin ikinci yarısında çok geçmeden bu 5 ateşeliği Almanya'da hayata geçirmeyi arzu ediyoruz. Burada sizlerin desteği ve ilişki içerisinde olması, özellikle akademik anlamda çalışma yapan ya da sosyal anlamda uygulamada çalışan derneklerimiz, STK'larımız, sizlerin katkıları çok önemli.
Bu ziyaretlerimizi sıklaştırmak, bizlere tabiri